Anne daha olmadı mı?
Yağ neden köpürür?
Kız yağ köpürüyor.
Cevabı bilmiyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün sizlere bunu anlatacağım. Hadi videoya geçelim.
Öncelikle yağ bozulduğu için köpürür diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü yağda su oldukça çok azdır. Bu yüzden bakteriler ve küfler kolay kolay üreyemez. Bu yüzden herhangi bir kızartma yağında üzerinde yeşil bir tabakalı küf göremezsiniz.
Bu videoda ise köfte kızartıldığını görüyoruz.
Ve bence bu yağın köpürmesinin sebebi köftenin içinde yumurta olması falan değil. Köftenin içinde aşırı miktarda un, galeta gibi şeyler varsa ve bu gıdalar yağa geçtiyse yağın köpürmesi gayet doğaldır. Ve ayrıca yağın köpürmesi yağın bozulduğu anlamına gelmez. Yağın bozulup bozulmadığını anlamak istiyorsanız eğer rengine bakabilirsiniz. Eğer yağın rengi koyuysa zaten o yağı kullanmamanız gerek. Ayrıca köfte gibi gıdaları derin yağda kızartmanız biraz anlamsız.
Ve tavanızda deterjan kalıntılarının kalmamasına dikkat edin. Durulandığını sandığınız herhangi bir eşyanızın içinde aslında deterjan kalmış olabilir.
Yani yok silikon kaşık, yok yumurtalı köfte. Bunlarla bir alakası yok, hadi bay.